Çizgi katil, bütün herkesi öldüren, çizgi dünyasındaki, oyun dünyasındaki, sanal dünyadaki herkesi öldüren bir katil. Bu katili yakından tanıyalım. Hadi. Çizgi katil. Dünyanın en seri katili. Slender bildiğiniz gibi herkesin bildiği bir korku oyunudur. Uzun kollu, uzun bacaklı, takım elbise giymiş ve yüzü görünmeyen bir karakterdir. Ve oradan oraya ışınlanarak bizi korkutmaya çalışır. Biz küçük bir kızı oynarız ve ormanda 4-8 kağıt bulmaya çalışarak oyunu yenmeye çalışırız. İşte siz bu oyunu oynamaya cesaret edemiyorsunuz. Çizgi katil bu oyunun içine girmiş, Slender'ı öldürmüş adamlar. Korkun gençler. Bu çizgi katil manyak bir adam. Slender'ı öldürmüş diyor. Pışık. Tamam. Slender bu hale getirdi beyler. Çizgi katil çok iyi de öldürdü. Evet. Çok iyi bildiğiniz üzere korkunç bir oyuncak. Ben bir dönemde çocukluğum diyeceğim ama çocukluğuma, gençliğime daha yeni girdim. Çocukluğumda böyle bir dönem oyuncaklarımı kırıp attım lan. Senin yüzünden kırıp attım lan bir dönem. Oynayamadım oyuncaklarımla. Şimdi kocaman olmuştur biliyor musunuz? Ayı kadar olmuştur hayvan. Şimdi ise korkulacak hiçbir şey yok. Gel la burnunu kaşıyım. <laughs> İşte bu onu öldürdü. Hatta büyük bir eziyet yapıp neyse. Bunu durduralım. Şimdi diğerlerine bakalım hadi. Pişt, sokaklarda iyi dolaştığınız ve korktuğunuz Steven'ın gözleri beyazlaşmış hali, yani HeroBrine karşınızda. HeroBrine bildiğiniz üzere Minecraft'ta çok korkulan bir modla açılan bir karakter. Sizi tehlikeli tuzaklarla bekliyor olacak. Ama bunu çılgın çizgi katil bunu öldürdü. Nasıl mı? Öncelikle oyunu kapattı. Modu sildi. Tekrar açtı. Neyse dedi, ben bunu gerçek öldüreyim dedi. Tekrar açtı. Tekrar girdi. Ve bunu oradaki Diamond kılıçla öldürdü. Neyse. Devam edelim. <laughs>